Şimdi Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ayla Akat Ata konuşacak. Batman Milletvekili. Süreniz yirmi dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, de görüşülmekte olan yasa tasarıları hakkında Anayasa Mahkemesi Başkanlığı, Yargıtay Başkanlığı ve Danıştay Başkanlığı bütçeleri hakkında konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım. Halkların Demokratik Partisi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, kurum ve kuruluşların kamu hizmeti yapabilmeleri için bütçe zorunlu bir unsurdur ve Türkiye Büyük Millet Meclisi her bütçe görüşmesinde bütçe aracılığıyla yürütme organını denetler bir pozisyondadır. Öncelikle belirtmek gerekir ki yargının bütçesi hazırlanırken yürütme ve yasamanın yargı üzerindeki baskı ve etkisini azaltabilmek için yargının bütçesinin öncelikle ilgili kurum kuruluşlarla ve diğer siyasi aktörlerle, kamuoyuyla, ilgili kesimlerle paylaşılarak hazırlanması gerekir. Ve bu konuda bu baskıya sebep olmayacak bir özenin gerek, gösterilmesi gerektiğine inanıyoruz. Değerli milletvekilleri, tarafsız ve bağımsız her türlü siyasi etkiden uzak bir yargı ertelenemez bir ihtiyaçtır. Bu etkin bir adalet sistemiyle yaşayabilecek demokratik bir toplum için hayati önemdedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarında bağımsızlık, mahkemenin başka bir kişiden emir almamak, özellikle yürütme erki ve davadaki tarafların etki alanı dışında olmak şeklinde tanımlanmaktadır. Tarafsızlık ise davanın çözümünü etkileyecek bir ön yargı yokluğu, özellikle mahkemenin veya mahkeme üyelerinden bazılarının taraflar düzeyinde onların leh ve aleyhine bir duyguya, bir çıkara sahip olmaması olarak açıklanmaktadır. Tarafsızlık ve bağımsızlık konusunda bu kürsüden benim tanık olduğum sekiz yıl içerisinde çok şey söylendi. Ama bir bütçe görüşmesi vesilesiyle tekrar bu parlamentoda tarafsızlık ve bağımsızlık tanımı yapmak durumunda kalmanın Türkiye'nin somut gerçeğiyle bağlantılı olduğunu belirtmek istiyorum. Yargıtay kararlarıyla yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ilkeleriyle hep çatışma içinde olmuştur. Resmi devlet ideolojisiyle, siyasi iktidarla, askeri ve sivil bürokrasiyle karşılıklı etkileşim içerisinde bir yargı kurumunun yargı bağımsızlığı ilkesiyle bir arada düşünülmesi mümkün olmadığı gibi devleti korumak misyonunu üstlenen bir yüksek yargı makamının tarafsız kalabilmesi de olanaksızdır. Yargıtay geçmişte olduğu gibi bugün de Kürtlerin, Alevilerin, azınlıkların, kadınların ve tüm ötekilerin taraf oldukları davalarda daima tartışmalı olmaktan öte insan haklarının açık ihlaline yol açan kararlara imza atmıştır.
Yargıtay tarafından kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet ve tecavüz davalarında kadın aleyhine ayrımcı kararlar verildiği kamuoyunca bilinmektedir. Daha dün Kütahya'da Nursel Ateş, Aydın Nazilli'de Ayşegül Kurtuluş ve Mersin'de Yasemin Çetiner eşleri ve erkek arkadaşları tarafından katledildi. Kadın katliamlarında yargının tutumu ve faillerin cezasız bırakılması kadına yönelik şiddeti derinleştirmektedir. Yine Ermeni, Rum vakıf mallarıyla ilgili geçmişte verilen kararlar ile Hrant Dink kararı Müslüman olmayanlara yönelik sayısız kararların tipik örnekleri olarak hafızalarımızda yerini almıştır. Günümüzde özellikle Kürtlerin yargılandığı davalarda bu yaklaşımın kural haline geldiğini görüyoruz. Devletin güvenlik güçlerince işlenen cinayetler Yargıtay'ın karar ve içtihatlarıyla tam bir cezasızlık şemsiyesi altına alınmaktadır. Güvenlik güçlerince sivillere, gençlere, çocuklara karşın işlenen cinayetlerden hemen hiçbirinin failleri cezalandırılmamaktadır. Kürt sorunu, Kürt kimliğinin korunması ile ilgili her türlü ifade ve açıklamalar Yargıtay'ın içtihatlarıyla evrensel insan hakları standartlarına açıkça aykırı olarak kriminalize edilmekte, dava konusu yapılmakta ve ifade sahipleri cezalandırılmaktadır. Yargıtay, yasamanın bilinçli olarak esnek ve muğlak tanımlamakta ısrar ettiği yasa maddelerini ki Türk Ceza Kanunu'nun hala yürürlükte olan iki yüz yirmiye altı, yedi, sekiz bir kısmı değiştirilmiş bile olsa ilgili maddeleri bunun en açık örneğidir ve Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun iki bin sekizde vermiş olduğu kararla sorun daha da derinleşmiştir. Yargıtay'ın karar ve içtihatlarıyla tek, e, biliyoruz ki bu davalarda sorun daha da derinleşmiş ve cezasızlık durumu devam etmiştir. Bizler özellikle Kürt sorunu bağlamındaki davaların görüldüğü Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nin karar ve içtihatlarıyla Kürtlerin siyasi faaliyetlerinin hemen tümü yasa dışı örgüt tanımı içerisinde hapsedildiğini düşünmekteyiz. dokuzuncu Ceza Dairesi'nin yapısı, davaların burada görülme sebebi, seçilen üyelerin kimliği ve hakimlik kariyerleri konularının aydınlatılması gerekmektedir. Terörle Mücadele Kanunu'nun onuncu maddesiyle görevli ilk derece mahkemeler kapanmış olduğu halde onların temyiz organı olan dokuzuncu Ceza Dairesi halen açıktır. Özel yetki ve görevlerle donatılmış mahkemelerin insanlık onuruyla bağdaşmayan uygulamalarda bulunduğuna Türkiye tarihi boyunca tanıklık edilmiştir. Demokrasi, insan hakları, bağımsız bir hukuk ve adil bir yargılama için neredeyse özel yetkili mahkemelerle aynı işlevi gören Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nin kapatılması gerekmektedir.
Değerli milletvekilleri, Danıştay Türk Ceza Türkiye Cumhuriyeti'nin yürütme organlarına yardımcı bir inceleme, danışma ve karar organı olup yönetimini yargı yoluyla denetlenebilmesi görevini yapan bir yargı kuruluşudur. Ancak ne yazık ki verdiği kararlarla kamuoyunda bu görevi yerine getirdiği noktasında adil, tarafsız davrandığı noktasındaki yargı her geçen gün azalmaktadır. Son olarak Soma Yırca kararı yirmi sekiz Ekim'de verildi. Ancak on Ekim, on gün sonra bu karar tebliğ edildiği için hukukta çok kullanılan bir kavramdır. Telafisi imkansız zararlar ortaya çıktı. Geciken adalet, adalet olmadığı gibi aradaki şeffaflık süresini de gözetmek gerekiyor. Kararın verildiği tarihten kararın tebliğ edildiği tarihe kadar geçen süre içerisinde evet, belki ilgili avukatlar karara ulaşamadılar, başvuru yapanlar karara ulaşamadılar ama muhtemelen iş takibi yapanlar ulaştılar. Muhtemelen hükümetin yanındaki iş sahipleri orada o zeytin ağaçlarını keserek zeytinin, zeytin ağacının insanlığa hatırlattıklarını, anımsattıklarını yerle bir etmeyi düşünenler evet başardılar. altı bin zeytin ağacı kesildikten sonra karar bir gün sonra tebliğ edildi. Bu kararın bir gün sonra başvuruculara ulaşmış olması, evet bir gün önce ortaya çıkan manzaraları ne yazık ki ortadan kaldırmadı. Köylülerin hepsinin zeytinleri için ayaklandığını, onlara sarıldığını, onları korumak için canlarını ortaya koyduğu gerçeğini herkes, tüm Türkiye büyük bir üzüntüyle izledi. Ancak henüz bu konudaki şeffaflık noktasında atılması gereken adımların atılmamış olması ciddi bir eksiklik olarak karşımızda durmaktadır. Peki durum bu kadar vahimken siyasi iktidarın yoğunlaşması, Danıştay ve Yargıtay üzerine yoğunlaşması ne üzerinedir? Tabii ki yargıda kadrolaşma üzerinedir. Bu amaçla yöntem olarak daire ve üye sayılarının artırılması benimsenmiştir. Yeni yargı paketiyle otuz sekiz daire ve üç yüz seksen yedi üyesi olan Yargıtay sekiz daire ve yüz yirmi dokuz üye daha da ilave edilerek kırk altı daire ve beş yüz on altı üyeden ibaret haline gelmiştir. Danıştay on dördü dava, biri idari, on beşi dava ve yüz elli altı üyeli iken, daire ve yüz elli altı üyeli iken biri dava ve biri idari, iki daire ve otuz altı üye ilave edilerek on yedi daire ve yüz doksan beş üyeli hale getirildi.
Oysa ki biliyoruz ki bu çözüm değil. Çünkü bunun yapılmasının altındaki neden ne? Daha fazla daire, daha fazla kadro, daha fazla üye. Peki sonuç itibariyle ortaya konulan gerekçe ne? Dava, dava yükünün azaltılması, Yargıtay ve Danıştay'ın dava yükünün azaltılması. iki bin on referandum sürecinden sonra da benzer bir yöntem benimsenmişti. Daire ve üye sayıları artırılmıştı ama geçen yılın verilerine baktığımızda görüyoruz ki dava daire sayılarının artırılması ne yazık ki davaların daha kısa sürede görülmesine ve daha hızlı bir şekilde sonuçlanmasına etki etmemiş. Hala aynı yük Yargıtay'ın ve Danıştay'ın omuzlarındadır. Buradan biz ne söyleyebiliriz peki? Şunu söyleyebiliriz hükümete: cemaatin özel yargısıyla mücadele etmenin yolu bir başka özel yargı inşa etmek değildir. Ve siyasi iktidar geç de olsa bu yöntemin doğru bir yöntem olmadığını anlayacak ve kavrayacaktır. Değerli milletvekilleri, anayasada yazılı temel hak ve özgürlükleri korumak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan yasaların başvuru üzerine anayasaya uygun olup olmadığını denetleyen Anayasa Mahkemesi de son günlerde Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç ta- tarihinde hiç tartışılmadığı kadar tartışılır durumdadır. Anayasa Mahkemesi on iki Eylül iki bin onda yapılan değişiklik referandumunun kabul edilmesinin ardından mahkeme ve üye sayısı artırılarak bireysel başvuru yapma hakkına da kavuşmuştur. Ve bireysel başvuru almaya başladıktan sonra sonuç, Türkiye toplumunun yaşamış olduğu tüm gerçeklik bugüne kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne intikal etmişti. İç hukuk yolları tüketildikten sonra şimdi Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Ve belki bugüne kadar hiçbirimizin bilgisine intikal etmeyen A H İ M'in vermiş olduğu kararlar artık Türkiye toplumunun bir bütün bilgisi dahilinde görülüyor. Ben de buradan Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvurular noktasında kendi yargılama usulünü ve takdir yetkisini kullanırken ortaya koymuş olduğu hukuki hassasiyeti Avrupa İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ve normlarına uydurma noktasında görmüş olduğu, göstermiş olduğu gayreti gördüğümü belirtmek istiyorum. Ve en çok tartışılan kararlar biliyorsunuz ki baraja ilişkindi. Bizler şunu söyleyebiliriz, seçim yasasının otuzuncu maddesinde yer alıyor baraj. En çok da bizi ilgilendiriyor çünkü biz baraj aşarak parlamentoda grubumuzu kuramadık. Bizler bağımsız girerek parlamentoda grup kurma hakkını kazandık. Çünkü çoğumuz seçim bölgemizde bir barajla karşı karşıya değildik. Barajı çok fazlasıyla aşarak, yüzde ellilerin üstüne çıkarak parlamentoya bağımsız da olsa milletvekilleri gönderme şansını yakaladık. Peki yüzde onluk barajın bir örneği var mıydı? Evet, defalarca kez söyledik. Böyle bir örnek Batı demokrasisinde yok. Dünyada da sadece Şensel adalarında var. Başka bir yerde yüzde onluk baraj yok.
Biliyorsunuz değerli milletvekilleri, bin dokuz yüz doksan beş değişiklikleriyle anayasaya seçim kanunlarının temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkelerini bağdaştıracak şekilde düzenlenecekleri ilkesi getirildi. Peki temsilde adalet ve istikrar kavramı birbirini dengeledi mi? Hayır. İstikrar adına temsilde adalet görmezden gelinebildi, yok sayılabildi. Bu nedenledir ki en somut sonucu olması itibariyle söylüyorum, iki bin iki seçimlerinde A K P tek başına iktidara geldi ama ülke nüfusunun neredeyse yarısı parlamentoda temsil edilemedi. iki bin yedi ve iki bin on birde oy kullanan seçmenin parlamentoya kendini taşıyabilme oranı eğer arttıysa bu partimizin vermiş olduğu bağımsız milletvekilleriyle parlamentoya girme kararından kaynaklıdır. Aksi halde yüzde onluk <clears throat> seçim barajı ne yazık ki temsilde adaleti sağlamamaktadır. Ama istikrar, evet bu dönemde istikrar eşittir tek parti olarak algılanmaktadır. Oysa ki istikrar sadece tek partiyle sağlanabilecek bir unsur değildir. Bizler barajın kaldırılmasının yönetime katılmaya, katılma, halkın yönetimine katılma oranına verilen değerle eşdeğer olduğunu düşünüyoruz. Öyle bir sonuç çıkıyor ki ortaya, on iki Eylül'ün en büyük hediyesi oluyor baraj. Tüm siyasi iktidarlara. on iki Eylül'den bugüne, seksenden bu yana iktidara gelen tüm siyasi partiler için en büyük hediye oluyor. İktidarın dışındayken, muhalefetteyken kaldırılması için çaba harcayan ama iktidara geldikten sonra onunla birlikte yaşamayı ve yaşatmayı da zorunlu kılan bir anlayış gelişiyor. Şimdi buradan ancak şunu söyleyebiliriz. Halkın yönetime katılması önemlidir. Çünkü halk oy deposu değildir. Halk yönetime fikriyle, tercihiyle, öncelikleriyle katılabilmelidir. Bizler de bunun gerçekleşebilmesi için Türkiye toplumunun temsilde adaletin sağlandığı ve bununla beraber istikrarlı bir yönetimin yaşandığı bir günlere erişebilmesi için mutlaka ama mutlaka barajın düşürülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu bir yargı kararıyla mı olur? Bu gerçekten bir zihniyet devrimiyle olur. Biz parti olarak bir zihniyet devrimiyle olmasından yanayız. Ama şu da bir gerçektir. Bugün eğer ihlal boyutu Anayasa Mahkemesi'nin önüne gitmiş, geçmişte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne gittiği gibi ve bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karardan dolayı Anayasa Mahkemesi, evet ben o takdir marjımı kullanıyorum, bu konuda söz söyleyebilirim noktasındaysa biz hem ihlal kararı verebileceğine hem de iptal kararı verebileceğine inanıyoruz. Değerli milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvurular boyutuyla son olarak şunu söylemek gerekiyor. Bu başvuruların ne şekilde ve ne kadarlık bir süre içerisinde neticelendirileceği, neticelendirileceği hususu oldukça önem arz etmekteydi. Zira mahkemenin kararları geciktirmesi yahut evrensel hukuk kurallarına aykırı karar verebileceği endişesi de taşınmaktaydı. Çünkü yüksek mahkeme bilhassa parti kapatmalara dair verdiği kararlar ile ölüm, olumsuz bir sicile sahipti. Ancak son bir yıl içerisinde vermiş olduğu birçok karar her ne kadar belli çevrelerce siyasi bir hesaplaşma içerisinde içerdiği yönünde eleştirilse de netice itibariyle olumluydu. Örneğin Anayasa Mahkemesi tarafından verilen tutuklu milletvekillerinin tutuk hallerinin seçilme hakkını ihlal gerekçesiyle sonlanması, uzun tutukluluk sürelerinin beş yıl ile sınırlanması ile başlayan önemli kararların devamı da geldi. Nitekim Twitter'ın kapatılması kamuoyunca tartışılmış ve önemli bir gündem yaratmıştı. Anayasa Mahkemesi tam da bu noktada herkes tarafından olumlu karşılanan bir tutum sergiledi ve buna ilişkin olumlu bir karar verdi. Yüksek Mahkeme yerel seçimler öncesi hukukun bağımsızlığı tartışmalarını derinleştiren Hakimler Savcılar Yüksek Karar Kurulu kararı ile ilgili düzenlemeye dair Adalet Bakanı'nın yetkilerini artıran hükümlerin kaldırılmasına dair de bir karara imza attı. Anayasa Mahkemesi son dönemlerde verdiği kararlarla toplumun geniş bir kesimini rahatlatırken hükümet cephesinin de tepkilerine maruz kalmıştır. Ki bu doğaldır, çünkü iktidarı sınırlayan bir rol ve misyonu vardır. Nitekim A K P kapatma davası ile ilgili A K P'nin kapatılmaması yönünde verdiği karar ile hükümet tarafından övgülere mazhar olan Yüksek Mahkeme, Başbakanın gözünde birdenbire Twitter yasağının kaldırılmasıyla dair vermiş olduğu kararla gayrimilli kararlar alan bir yapıya dönüşüvermişti. Başbakanın bu söylemleri bütün bugün o cübbe sizi gö- güçlü gösterebilir ama bu ülkeye zarar verir şeklindeki ifadesi hukukun meşruluğunu iyiden iyiye sorgulatar hale gelmiştir. Hali hazırda ülke gündeminde ardı ardına gelen gelişmeler, tape kayıtları, paralel yargı tartışmaları, yargı erkine olan güveni sarsmış iken bu noktada hükümetin Anayasa Mahkemesi'ni karşısına alması tehlikelidir. Zira hukukun meşruluğunu yitirmesi, yargının işleyişinin bozulması, adalet anlayışının gerilemesi, kısaca hukukun bozulması toplumsal ekonomik kazanımları geriye götüren bir etki doğuracaktır. Bu anlamda Anayasa Mahkemesi toplum nezdinde bir güvence teşkil ederken siyasi iktidar tarafından bu yapının hedef alınması oldukça tehlikelidir.
Sonuç olarak değerli milletvekilleri, siyasi iktidar hukuk, yargı ve adalet meselelerine samimi, dürüst ve tutarlı bir şekilde yaklaşmak ve çözüm aramak durumundadır. Yargının olmadığı toplumlarda, herkesin kendi adalet arayışının ön plana çıktığı toplumlarda yaşanan kaotik ortam tüm dünyanın mücadele tarihi içerisinde çoğu ülke için ibret verici noktaları da içinde barındıran bir noktadadır. İşte bugün yapılması gereken o ibret verici noktalardan ders çıkarmak gerekir. Ne yargı aracılığıyla ne de yargı olmadan toplumun muhalefet eden tüm kesimlerini ötekileştirmek, yok saymak, hak ve hukuklarını kullanabilecekleri mekanizmaları ortadan kaldırmak bugüne kadar sonuç vermediği gibi bugünden sonra da sonuç vermeyecektir. Bu amaçla diğer partiler ve aktörlerle birlikte olabildiğince geniş bir uzlaşı temelinde toplumun tüm kesimlerinin olabildiğince yaygın ve ortak rızasını kazanabilecek, iğdiş edilen adalet duygusunu onarabilecek adil, demokrat ve insancıl bir yargının inşasına yönelik adımlar acil bir şekilde atılmalıdır. Biz bu aciliyetin farkındayız ve üzerimize düşen tarihi rol ve misyonu oynamaya hazırız. Bu duygularla Sayın Parlamento'yu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.